Nasıl ki sen bak kardeşim, bak sen sosyal medyanın içindesin. Mesela senin haberin o videodan yoktu değil mi? Videodan.
Kesinlikle. Sen attın bana.
Ha. Şimdi bu yayını izleyen emin ol birçok kişinin o videodan haberi yoktur. Çünkü ben bu videoyu paylaştım bu arada kendi profilimde.
Kesinlikle yok.
Videoyu paylaştım. TikTok baktım tehlikeli kuruluşlar bilmem şu bu. TikTok 10 dakika sonra topluluk kuralları ihlali nedeniyle kaldırdı. Yoksa ben bunu paylaştım dedim en azından keşfete düşer. Bilmeyen herkesin haberi olur. Aslında insanların haberi olsa böyle cehalet kokan insanlar konuşmayı bilmez. Gelmiş Selahattin Eyyubi'den bahsediyor. Bak orada ne biliyor musun? Selahattin Eyyubi tarihi bilen bunu küçük görme anlamında değil. Birçok insan pek ilgi alaka duymadığı için tarihi bilmez. Ama kalkmış evimizde tabloları asılı Ahmet Hane'den bahsediyor.
Semih abi. Diyem Semih abi, Semih abi benden bahsediyor.
Selahattin
Efecan abi. Senden ricam abi.
abi
Bahsetme Allah ondan daha fazla. Burada bak tanımayanlar da kimdir kimdir diyor.
tamam onun o boynu kırılsın tamam kardeş.
İstediğini veriyoruz adama.
Senin için senin için senin için onun o boynu kırılsın.
Anlıyorsun abi ne demek istediğimi. İstediği budur ya. Biz o real hayatta sıkıntı yok abi. Real hayat bizim çok şükür bile kesecek paramız var.
Burçin hoş geldin canım.
Anladın?
Ha, abi.
305 lira biletimizi keseriz, onu bir tane adat düşürürüz yani ya gerektiği yerde.
Aynen abi. Yok şeydir zaten.
Herkes haddini bilecek. Anladın abi? Herkes haddini bilecek.
Zaten şeydir mesela böyle söyleyen insanların örnek vereyim Diyarbakır'a gelip bugün videoda da söyledim. 100 tane delikanlı bir araya gelse vurma değil abi tükürseler böyle insanları tükürüğünde boğarlar yani. Boş beleş konuşuyorlar.
Bitmiştir. Bitmiştir yani.
Mesela
Ya bizim burada biz ne yaşça küçük kardeşlerimiz bile ona tükürse onu öldürür. Tükürüğüyle bitirir yani.
aynen onu boğarlar, onu tükürükte boğarlar ya.
Boş.
Sen ne yapsan?
Ne yapayım abi? Yayın. Akşam yayın açayım dedim. Bir o muhabbet oldu, yayınım boş oldu, bok oldu, gitti. Yayın yapamadım zaten. Dedim bu saatte yayın açayım. O yüzden artık ondan bahsetmek istemiyorum. Zaten burnumuzdan getirdi.
Boş yere aynen aynen.
He, bizi işimizden ediyor, gücümüzden ediyor.
Ya,
Kendi çıkarları, menfaatleri üzerine ettiği boş kelimelerle bizi bitirmeye çalışıyor da halbuki kendini rezil etmişler.
annen evindesin.
Yani bugün Diyarbakır çocuğu en fazla birbirine dargın kalır. Bu memlekette hiç kimse hiç kimsenin de peşinde duramaz.
He he zaten Diyarbakır çocuğu birbirine dargın da kalsa bak Diyarbakır çocuğu birbirine darılır ama sahnesi gelse hepsi birbirinin belindedir.
En fazla darılır abi. Aynen öyle.
Belinde olmak zorundadır.
Bunu herkes de iyi bilsin.
Kesinlikle elbette öyle. Dediğim benle o da sorun yaşarız, ben o da onunla sorun yaşar ama sahnesi geldiğinde Diyarbakır çocuğu birbirinin belindedir ve birbirinin belinde olma mecburiyetindedir. Allah'ın izniyle kimseye kendimizi yem etmeyiz.
Evet.
Ne kardeşlerimizi ne kendimizi. Aynı şekilde kardeşlerimiz de bizleri, biz de kardeşlerimizi tabii. Orası neresi?
Aynen öyle abi.
Aile evidir yoksa kendine yer yapmışsın?
He, aile evindeyim abi ben. Aile evindeyim he.
Vallahi iyi iyi.
Yani artık aile evinde olduğum için edebileceğim bir küfürü bile de edemiyorum.
Tablo
Yoksa çok güzel 2-3 küfür de ben de öğrenmişim arkadaşlar.
etme.
Güzel küfürler seviyoruz.
Sana yakışmıyor.
<laughs> Ama etmiyoruz.
Burada etme, burada et. Fotoğraf güzel la kardeş. O güzel.
Gel bak.
Eyvallah abi, sana yollayalım.
Allah razı olsun.